Fuat Gökçe'ye soracağız. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhabalar Cüneyt Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi haberimizi izledik. İsrail basınında da bu net bir şekilde yazılıyor. İran'ın bir cevap vereceği ama bu saldırıyı kendi topraklarından değil Irak'taki vekil güçleri üzerinden, yani Irak topraklarını kullanarak vekil güçleri üzerinden bu saldırıyı yapabileceği yazılıyor. İran neden kendi topraklarından değil de Irak üzerinden bu saldırıyı gerçekleştirmek ister? Bir sebep var mı sizce?
Evet, şimdi şöyle diyelim, yani bu İsrail'in vermiş olduğu İran'a cevap ve tekrar İran'ın muhtemel bir cevabının olmasını zaten tahmin etmiyorduk. Şöyle ki, yani bu şekildeki füze ve uçaklarla yapılan saldırılar ya da füze ya da dronlarla yapılan saldırılar nereye kadar varacak, nasıl etkili olacak? Bir şekilde yapılan saldırılar karşı tarafın hava savunma sistemleriyle bunun etkisi en aza indirilmeye çalışılıyor. Yani taraflar sadece burada maddi kayıptan başka bir şey de elde etmiyorlar. Onu da belirtmek lazım.
Hı hı.
Peki nasıl etkili olacaklar birbirleri üzerinde? Ki bunun için işte İsrail'in özellikle Hizbullah ve Hamas'ı hedefe koyarak İran'ın vekil gücü olarak tanımladığı ama baş düşman olarak İran'ı düşünüyor İsrail. Onun bölgedeki vekil güçlerini etkisiz hale getirerek, ortadan kaldırarak kaldıracak bir politika izlerken İran'da kendi topraklarını savaş alanı dışında tutup ki burada bazı düşünceleri var. Özellikle kendi ekonomisini canlandırma, kendisine yapılan bazı ekonomik uygulamalardan olumsuz etkilendiği için bu olumsuzluğu en aza indirme çabası, nükleer silah olma yolunda nükleer tesislerin daha sonraki aşamalarda vurulmaması ki bu da hedef alınma ihtimali var. Ben bunu düşük görmeme rağmen bu ihtimali, bu seçeneği İsrail'in saldırması açısından yine de masada olabileceğini düşünmek lazım. Netanyahu bugün açıklama yaptı. Dolayısıyla İran'da bir cevap verecektir ama bu cevabı kendisini füze atarak değil de kendisi kendi topraklarına füzelerle değil de oradaki vekil güçler vasıtasıyla onlara verdikleri destekle, maddi manevi destek, füze destekleriyle ki Hizbullah'a oldukça büyük bir destek verdiğini biliyoruz bu konuda. Bu vasıtayla İsrail üzerinde etkili olmaya çalışacaktır ki burada özellikle Netanyahu'nun evinin tespit edilmesi, onun yakınına düşen drone, ona isabet eden drone ya da Hizbullah'ın daha önce atmış olduğu füzelerin demir kubbeyi delerek etkili olması bütün bunların içinde İran'da olduğunu göstermektedir. İran destekli olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir durum var Cüneyt Bey. Ben İran'la İsrail arasındaki bu karşılıklı füze atmaların şu an için sona erdiğini düşünüyorum. Ancak şunu da belirtmek lazım.
İsrail, İran üzerinde İran'a karşı farklı bir politika izlerse o zaman işler değişir. İran bu sefer bizzat kendisi saldırmaya karar verebilir. Nedir o farklı bir politika? Yine lider merkezi suikastlere girişebilir mi? Olabilir. İşte Hamaney burada hedef alınabilir. Pezeşkiyan hedef alınabilir. Bir başka isim, önemli bir isim hedef alınabilir.
Hı hı.
Ya da İran'ın büyükelçilikleri, dünyanın çeşitli yerlerindeki büyükelçilikleri ya da Suriye'deki büyükelçiliğine zaten saldırmıştı. Bununla ilgili olarak Irak Büyükelçiliği olur. Böyle bir yere hedef alması, burada etkili olması, çok fazla can kaybının olması İran'ın misilleme yapma politikasını değiştirebilir.
Peki Irak toprakları üzerinden vekil güçleriyle bu saldırıyı gerçekleştirmiş olması bir anlamda da İran'ın savaş bölgesini, yani Lübnan'da, Gazze'de, Filistin'de yaşananları biliyoruz.
Yani bunların
Suriye'de yine İsrail'in saldırılarının olduğunu biliyoruz. Irak'ın da bu savaş çemberi içerisine girmesi anlamına mı geliyor? Gelir ya da.
kesinlikle kesinlikle girer. Yani İsrail orada zaten Mossad ajanlarının gezdiğini biliyoruz. O bölgede Suriye ve Irak'ta olduğunu biliyoruz. Ve orada da mutlaka ve mutlaka bunun Irak açısından olumsuz olacaktır. Ama şunu söyleyelim.
Hı hı.
İsrail oraya da füze fırlatır. Irak'a karşı bir askeri harekat yapar mı? Ben zaten Suriye'ye karşı bir askeri harekat yapacağını düşünmüyorum İsrail'in. En fazla Golan Tepelerinde bunu yapabilir.
Hı hı.
Çünkü Cüneyt Bey, İsrail'in kara gücünün o kadar etkili olmadığını gördük. Bunu destekleyecek, kara gücünü destekleyecek unsurlar var.
Hı hı.
Bunlar da PKK, PYD, de işte bölgedeki Suriye bölgesinde daha önce Amerika ile birlikte hareket eden DAEŞ unsurları ya da İdlib bölgesindeki HTŞ unsurları. Bugün bunlar daha önce Amerika ile hareket eden, hala da Amerika ile birlikte hareket eden gruplar ve bunları kullanarak etkili olmaya çalışabilir ama kendi ordusunu Suriye içlerine göndererek bir başarı elde etmesi mümkün değil.
Evet. Hı hı.
Çünkü zaten Hizbullah karşısında 3 kilometre bile gidemeyen bir İsrail var. Her tarafın tecrit ettiği Gazze'de istediği askeri başarıyı elde edemeyen bir İsrail Kara Kuvvetleri var. Ama İsrail'in buradaki nihai hedefi Suriye, Irak topraklarında o bölgelerde iç karışıklıklar çıkararak hükümetleri devirmek, kendisine karşı politika izleyen mevcut hükümetleri devirmek.
Hı hı.
İran'da da aynısını deniyor. İran'da yani özellikle Netanyahu'nun yapmış olduğu çağrıları düşünelim geçtiğimiz haftalarda İran halkına yönelik. Orada rejime hedef alan ama İran halkını hedef almayan bir söylemde bulunmuştu.
Evet.
Burada da politikasını net bir şekilde görebiliyoruz. Burada iktidar değişikliklerini oynayabilir. Bunun için de iç karışıklık gerekir. İç karışıklığı da çıkarmak için zaten elverişli ortam var. Hem İran'da var, hem Irak'ta var, hem Suriye'de var.
Peki.
Mezhepsel bölünmeler var, etnik bölünmeler var, dini bölünmeler var, farklı dinler var. Bunları provoke edilebilir. İsrail bunu yapabilir.
Hı hı.
Zaten buna da oradaki zemin müsait. Böyle bir politika izleyebilir. Ama ben İran'ın Şu aşamada İsrail'in bu vermiş olduğu cevap, yani saldırıyla vermiş olduğu cevap karşılığında İran'ın kendi topraklarından İsrail'e karşı bir cevap vereceğini şu aşamada, farklı bir gelişme olur biraz önce belirttiğim gibi, şu aşamada beklemiyorum.
Hı hı. Peki. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, çok teşekkürler katkınız için. İyi akşamlar, iyi hafta.